Cennet gibi görünen bir adada cehennem ateşleri yandı. William Golding'in Sineklerin Tanrısı, masumiyetin karanlığa dönüşümünü, insan doğasının en derin karanlık köşelerini mercek altına alıyor. Issız bir adada mahsur kalan bir grup çocuğun hayatta kalma mücadelesi, beklenmedik dönüşümler ve toplumsal düzenin çöküşüyle dolu bir yolculuğa çıkıyor. Sineklerin Tanrısı, bunu duyunca Ralph gülmeye başlamıştı. Ama gülüşü birden kesildi. Gözleri büyüdü. O adada bir tanrı vardı ve bu tanrı bir domuz başıydı. Belki hiç büyük yoktur buralarda. Yapabileceğimiz en doğru şey, bizi kurtarmalarını sağlamak. Kurtarılmanın ne olduğunu anımsayabilmek için, Jack'in bir saniye düşünmesi gerekti. En büyük düşünceler, en basit olanlarıdır. Korku sizlere zarar vermez, düşlerin zarar veremediği gibi. William Golding'in kült klasiklerinden biri olan Sineklerin Tanrısı, insan doğasının en derin ve en karanlık yönlerini mercek altına alan çarpıcı bir roman. Üçüncü Dünya Savaşı sonrası, ıssız bir adaya düşen bir grup çocuğun hayatta kalma mücadelesi üzerinden ilerleyen roman, medeniyetin yokluğunda insanın neye dönüşebileceğini sorguluyor. Bir uçağın düşmesi sonucu ıssız bir adada mahsur kalan bir grup çocuk, başlangıçta hayatta kalma mücadelesi verirken zamanla aralarında bir güç mücadelesi başlar. Başlarda demokratik bir yapı kurmaya çalışan çocuklar, liderlik mücadeleleri, korkular ve hayatta kalma içgüdüsüyle birlikte vahşi bir doğaya sürüklenirler. Roman insanın içindeki iyi ve kötü yanların bir arada var olduğunu ve uygun koşullar altında kötülüğün kolayca üstün gelebileceğini gösterir. Medeniyetin yokluğunda insanın içgüdüsel davranışlarına geri dönmesi ve vahşi bir doğaya bürünmesi ele alınır. Liderlik kavramı ve gücün insan üzerindeki etkileri incelenir. Hayatta kalma içgüdüsünün insanları ne denli değiştirebileceği ve korkunun insan davranışları üzerindeki etkisi vurgulanır. Roman okuyucuyu insan doğası hakkında derinlemesine düşünmeye teşvik eder. Her bir karakter, insanın farklı yönlerini temsil eder ve okuyucuyu kendine bağlar. Romanın temaları, her dönem ve her kültür için geçerliliğini korur. Golding'in akıcı ve etkileyici dili, okuyucuyu olayların içine çeker. Sineklerin Tanrısı, insanın içindeki iyi ve kötü yanların bir mücadelesini anlatırken, aynı zamanda medeniyetin ne kadar kırılgan olduğunu ve insan doğasının karanlık sırlarını gözler önüne seriyor. Bu roman, okurlarına unutulmaz bir okuma deneyimi sunarken, insanlık hakkında derin düşüncelere kapı açıyor. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın. Beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.